This PDA has rebooted with one directive: to keep you alive.
Benzersiz denizaltı keşifleri.
Scans indicate this location supports diverse and healthy ecosystem.
Ürettiğimiz denizaltılar sayesinde Subnautica, oyuncuları sualtı dünyasının derinliklerine götürerek benzersiz bir deneyim sunar.
Exploration is conducted at your own risk.
Oyuncular çeşitli sualtı biyomlarını keşfederken farklı türlerdeki yaratıklarla etkileşime geçer.
Utilizing unique resources is a proven survival strategy. Explore, study, catalog new species, secure food and energy, and gather data on unusual phenomena.
Bu eşi benzeri olmayan ve atmosferik ortam oyunu diğer hayatta kalma oyunlarından ayıran bir özelliktir. Zengin kaynak ve yapı sistemi. Oyuncular sualtı dünyasında bulunan çeşitli kaynakları toplayarak hayatta kalmaya çalışırlar. Bu kaynaklar yeni ekipmanlar, araçlar ve yapılar inşa etmek için kullanılabilir. Yapı sistemi oldukça zengindir ve oyuncuların yaratıcılığını ve stratejik düşünme yeteneklerini test eder. Gizemli bir hikaye. Subnautica oyunculara gizemli bir hikaye sunar. Oyuncular çevrelerini keşfederken sualtı dünyasının sırlarını çözmeye çalışır.
Shouldn't have gone so deep.
Hikaye ilerledikçe oyuncuların karşılaştığı bulmacalar ve olaylar oyunun derinliğini artırır ve meraklarını canlı tutar. Tehlike ve gerilim. Sualtı dünyası ise çeşitli tehlikelerle karşı karşıya bırakır. Yaratıkların yanı sıra su altındaki koşullar da oyuncuların hayatta kalma mücadelesini zorlaştırır.
Shouldn't have gone so deep.
Derinlik korkusu oyuncuların gerilim dolu bir deneyim yaşamasını sağlar.
They do not want us down.
Tüm bu özellikler harika bir kompozisyon ile bir araya geldiğinde Subnautica'nın neden en iyi hayatta kalma oyunu olduğunu anlıyorsunuz.
Despite my best efforts, little help, John. Until then, well, there's always the
Benzersiz atmosferi, derin hikayesi ve zengin oynayışıyla oyuncuları sualtı dünyasının büyüleyici ve tehlikeli macerasına çeker.